Çok yaşlı, çok bilindik, çok karikatürize derken sayısız kez baştan tasarlandı. Ama bittiğinde ilk hafta 725 milyon dolar kazandırdı.
This is a misunderstanding. Put your hands.
Rockstar ilk oyunun ardından 2010 yılında Red Dead Redemption 2'nin geliştirme sürecine başladı. Önlerindeki en büyük zorluk ilk oyundaki John Marston kadar efsane bir karakter yaratmak. Marston'ın hikayesi tamamlanmıştı ve tekrar onun hikayesini anlatmak yerine yeni bakış açıları sunacak bir karakter yaratmak istediler. Bu yüzden Rockstar gözünü çetenin merkezine çevirdi. Dan Hauser liderliğindeki ekip Arthur Morgan'ı Dutch Van der Linde'nin en güvendiği adam olarak tasarladı. İlk konseptlerde daha yaşlı, daha yıpranmış, deneyimli bir silüetti ama bu yaklaşım fazla karikatürize bulundu. Ayrıca karakter Landon Ricketts'a da benzetilince yaşanmışlık hissi veren ve oyuncularla bağ kurabilecek bir tasarıma gidildi. Bu sayede oyuncu çetenin çöküşünü içeriden izleyecek ve zayıftan güçlüye giden klişe bir kahraman yolculuğu yaşamayacak. Baştan güçlü bir karakterin içten içe çözülüşünü deneyimleyecekti. Karakterin sahnede vücut bulması için yüzlerce aday arasından Roger Clark seçildi. Clark 5 yıl boyunca süren çalışmalarda sesiyle, mimikleriyle ve bedeniyle Arthur'a can verdi. Hatta bu konu 2018'deki bir röportajda Dan Houser'ın haftada 100 saat çalıştık demesiyle gündeme geldi ve oyunun yapımında çalışanların aşırı mesaiye zorlandığı ortaya çıktı. Bu yıpratıcı süreç sonunda RDR2 ilk haftasından 725 milyon dolar kazandırdı. Biz de efsane bir oyun ve efsane bir karakterle tanıştık. Ama anlaşılan o ki Arthur gibi oyunun yapım sürecinde çalışanlar da elindeki her şeyi vermiş.